Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki maymun Minecraft videosu çekerse ne olur? Vurma lan. Vurma, hardcore'dayız zaten.
Kes lan. Ben başlattım, bana ne?
Aa, köy var lan. <laughs> Kazma, kaz. Allah, köy. Anam.
<laughs>
İki maymun demiştim. Hop. Wow. Şu yatağı alalım. Arkadaşlar bunun ikinci serileri de gelecek. Yani bunları seri seri yapıyoruz. Tek bir videoyu sığdırsak bu çok fazla süre olmuş diye küfür ediyorsunuz. Ayıp oluyor. Lan oğlum konuşsan sen de.
Ya.
<laughs> Doğru, maymunlar konuşmaz.
Çok güzel hava. Iron Golem'i keseceğim.
Oğlum ölürsün.
Speedruncıyım.
Ben de pipitrancıyım. Allah!
Madene git, taş eşyalar yap.
Geldim arkadaşlar. Az önce bir aksilik çıktı. Ya bu arada birbirimize iki kere hak veriyoruz. Ya mesela bir dakika. Bir konuş. Tamam, iyi. <clears throat> Yani her zaman 3 hakkımız var. Şu an benim 2 kaldı.
Benim de.
Yok oğlum, senin 3 aptal.
Öldüm ya.
Ney?
Öldüm öldüm.
Öldün mü sen?
Ha, yerde
Nasıl öldün? Al.
küçücük bloktan düştüm ya.
Salak ya. <laughs> Düşsem.
Odunlarımı geri ver.
Ney?
Odunlarımı geri ver dedim.
Neylerini?
Odunlarımı.
<clears throat> Odunlarım bende yok ki.
Tamam. Neyse. Taş eşyalara yapıyorum sana.
Tamam.
Evi yapmaya başlasana ya. Bir temelini falan.
Oğlum eve şu an gerek yok.
Doğru lan aslında köylünün altına yap.
Bu köy de küçükmüş ya. Şansımız güzeldi ama küçük. İnşallah yanlış anlamazlar. <coughs>
Söylüyorsun ya.
He?
Çocuk izliyor burada. Niye söylüyorsun kardeşim? Ha? Çocuk çocuk izliyor burada.
Oğlum çocuk izlese bile anlamaz ki.
Sen anla.
<laughs> I am stupid. Bir dakika ya.
Ama ben de
Orijinal skin'e döndük. Gel bakayım. Ver bana eşyalarımı. Oğlum bu skin ne lan?
ya
<laughs> Oy. Kullandıklarını vermiş ya. Bir yanlığına sevindim. Hop. <clears throat> Oğlum ya benim nedense bu aralar hep sesim gidiyor. <clears throat>
hiçbir şey olsun.
Hasta olmamıştım da neyse. Aa! <laughs> Sıkıyor.
Hadi ev yapalım.
Dur sıkıyor. Bana sıkıyor.
Ne sıkıyor?
İskilet. Dur, dur bana vurma. Bana vurma. Oh, oh kaç, kaç, kaç Creeper.
Abin burada, rahat ol.
Oğlum yarım kalbim kaldı. Oğlum bak videoyu görsen.
Videoyu görmeyeceğim.
Oğlum, oğlum ya.
Like yapmayacağım.
Oğlum bu arada keşke şu videonun yanına şey koysaydım. Kalp ölçer. Kalp atışını şöyle ölçmesi için. Şu an yani ölse yüzü çıkmıştı az önce. Kesin.
Niyeden kapatıyoruz?
Yeah, başarım. Al sen de başarım kazan.
Ya ben burada kendi evimi yaptım. Ömer gel şuraya ya.
Hurr. Ayşe. Yeah. <laughs> Aşırı gerçekçi zombi sesi.
Gel bak mis gibi ev ya.
Tamam geliyorum bir dakika. Pingimiz iyi, tamam iyi. Lag da olmuyor sunucuda. Aa gelme.
Maymun demiştim arkadaşlar.
Pis Creeper. Hadi be. <laughs> Oğlum ya Enis Vapus gerçek kaza. Aa vuramadım be. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Gelme. Aa!
Geleceğim.
Aa! <laughs> Aa! Üstüme zıpladı.
Hala. Bakın bedava hava.
Geldim arkadaşlar. Bir aksilik çıktı, bir dakika. Şunu tamam. Daha kolay olacak.
Hello. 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 Gelme gelme gelme. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Patlama! Oh tamam iyi. Bir şey olmadı.
Gel gidiyoruz ya. Topraktan ev yapacağız hadi.
Kanka. Kanka. Kanka.
Yani salak ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla biraz korktum galiba. Oğlum ya. Monitör kapandı bir anlığına. <laughs>
Bunları kapatabilirim şu an.
Korkudan monitörü kapattım.
Hem de evin. Çubuğu pantolonuma koydum. Yanlış anlamayın.
Neyi?
Zırh olarak çubuğu pantolonuma koydum.
Ay bu ne oğlum ya? Çok kötü ev yapmışsın. Vurma vurma vurma. Spamı da otoclicker'ın da bir şeyini çıkartıyorsun sen de. Vurma 3 kalp. Harbi harbi otistik maymun ya.
<laughs>
Hop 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 hop. Hop.
Gerçek hep böyle yapılır ya.
Ya sus, daha bir şey yapmayı bilmiyorsun Allah'ım.
Bilmezsin.
Daha sen totonu daha sen totonu yıkamayı bilmiyorsun ki.
Hı hı. Bunu nereden biliyorsun?
Önünde gizli kamera var dostum. <laughs> Ve elini oradan çeksen iyi olur. <laughs> Evim de çok güzel oldu ya.
Benim daha iyi seninkini.
Of, güzel ev. Ay, uyuyabiliyorum ben. Geldim arkadaşlar. <clears throat>
Yok.
Vurma.
Ağaçta yaşayacağım. Paran var.
<gasps> Oğlum gel gel gel. Gel oğlum, şurada yaşayacağız. Şurada var ya. Şu önümdeki.
Gördüm. Kör değilim. Tamam gördüm.
Görmedin sen, ben seni bilirim. Şu
Diyorum ben oraya. Hadi bay bay.
oğlum şu üst komşudan anlamadım ya. Kanka yukarıda galiba 800 tane kedi ve köpek var.
Çocuğu dövüyorlar.
Oğlum ben bağırınca şikayete geliyorlar. Onlar bir şey, köpekler bir şey yapıyor falan. Hiçbir şey olmuyor. Kısık sesle konuşuyorum çünkü duyabiliyor. Oy çok iyi ya. Daha yeni taş devri.
Ay yeniyim. Yuh.
<laughs> Şuraya nerede yaşayacaktık? Oğlum bu arada şuraya ev yapabilirim ha. Şuraya.
Görmüyorum ki.
TPA isteği at. TPA isteği atmak yasak değil.
Kardeşim ben yine yapmayacağım.
Oğlum TPA yasak değil ki. Ve hile de sayılmaz.
Tamam biliyorum.
Sadece bir eklenti. Ve eklenti bütün herkes kullanıyor. Sen
Doğru ben yaptım evimi.
oğlum ben bu arada çok güzel yapılacak ev buldum. Manzarası da süper.
Bir dakika, kaç dakika olmuş? Oha lan, 15 dakika olmuş.
Neyse bir şey olmaz ya.
Oğlum ben sana dedim işte ya. Şöyle video çekiyoruz. 15 dakika çekeceğiz diyoruz. Hop 20 dakika. <laughs> Hatta bir ara 40 dakikaya ulaştı. Kese kese koydum. Onları en iyi anları. Seslendirmeyi de yaptım. Seslendirmeyi unutmuşum. <laughs> Sesim gelmiyormuş mikrofona. 2 saat seslendir seslendir. Aptal gibi. Mikrofon filan bozuldu. Onları düzelttim. Kulaklığın bir köşesi kırıldı. Onu düzelttim.
Bundan bizden ne haber?
Ha?
Şey yok. Bundan bize neden söylüyorsun bunu bize?
Ne bileyim.
Bir oldu. Yavrusu var bu ne?
Elraenn askerlik anılarını anlatıyormuş gibi. Oğlum ya böyle boş boş sarmıyor ya.
Gördüm.
Telifsiz şarkı açsam diyorum. Direkt telif yiyorum. Zaten bir kere daha telif yesem hesap kapatılacak. 17 yıl 10 yıllık emek boşa gidecek.
Gel şuraya ev yapalım işte ya.
Oğlum ben ev yapıyorum.
Nereye? Nereye?
Çok güzel bir yere.
Altına mı? Bak şuraya mı? Buraya.
Ah! <laughs> Düştüm.
Buraya mı? Buraya mı yapacağız evi?
Nereye? Bakayım. Hayır oğlum. Sen neredesin? Ben neredeyim?
Ömer, Ömer iyi izle. Clutch yapacağım. Göster, göster. Göster izleyicilere. Göster, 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 göster.
Neredesin oğlum sen?
Yukarıdayım bak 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 yukarıda.
Bir dakika. Neredesin? Oy.
<laughs> Yeter.
<laughs> Daha düz yolda yürüyemiyorum. Gerçek hayatta da. Peki bu. Şurada al. Salak altında şey var. Şunu alsana.
Yok.
Kaz kaz. Kaz ya, itmeyeceğim.
Oo, çok güzel ev.
Hepsini kırma. Kırma. Kırma kaskımı. Doğal gözüktürmeye çalışıyorum azıcık.
Oğlum bana ne, ben oynamam.
Bak doğal gözüktür. Şöyle ufak ufak boşluklar falan bırak.
Ben yapay yapıyorum. Doğal değil.
Uf, harbi lan. Ama şu üst
Yarım kalbim kaldı ya.
yemek lazım mı?
Ve yeter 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 yeter. Benim yatağım nerede?
İkimiz de aynı yatakta yatacağız.
Ne?
<laughs> Ne? Yanlış mı anladın?
Bir şey olmaz. Ben köyden yatak aldım.
Tamam. Halı da alsana. Buraya desen falan çizeceğim ben. Yere. Creeper yüzü falan.
Yün alayım mı? Yün alayım mı?
Yunal. Yunal direkt. Yunal. Yunal. Oğlum Yunal deyince de çok değişik hissediyor insan ya. Sanki birine hitap ediyorsun. Yunal. Sanki Ünal diyorsun. Ünal ismi nereden çıktı bilmiyorum. Galiba şu... Oğlum Ünal şey değil mi lan? Hani şu bir tane Ferrari ile kaza yapan.
İnan Yıldırım mıydı lan o?
Hayır oğlum, Ünal Turan. Heh, Ünal Turan. Oğlum nasıl yaptı lan Ferrari ile kaza?
Arda Turan'ın Arda Turan'ın
Ünal Turan değil mi?
Arda Turan'ın şey değil mi o? Neydi lan? Kuzeni miydi? Yok.
Yok oğlum, hiçbir şeydi. Nereden sallıyorsan artık yani. Maşallah.
Öyle biliyorum ama. Kim çıktı?
Kimse?
Ne oluyor lan?
Ha, toprak çıkmış. Boş ver boş ver. Hayır, kazmam kırıldı.
Oy. Bir tane oğlum koskocaman köyde bir tane bile halı olmaz mı ya?
Abim sinirli. Halı verin lan ona. <laughs> Maymunum sinirli.
<laughs> Muzu görünce hemen sinirimi atıyor.
Oğlum biri sana maymun dese ne hissedersin?
Çünkü maymun.
Ne hissedersin? Söyle söyle.
Hissetmem.
İyi mi hissedersin? <laughs>
Ya bir git.
Hayır hayır, ne tepki verirsin? Mesela durduk yere hoca...
Var.
Tamam. Hala
Kesersin sen buraları.
yok. Kesmeyeceğim. Ama bir dakika. İzleyicilerden biri abone olursa bir tane abone.
Hı, hı, hı.
Bir hak daha alıyoruz.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen abone olun. Ağla ağla ağla. Ağla belki verirler. <laughs> 6 7 tamam. 7.
6-7 çocukları mı seviyorsun? Bir de kızları. Bakın bunu.
Nereden biliyorsun? Oğlum bizim okulda bir tane çok değişik bir şey izlettiler ya bize. O
Kes lan. Pembe yatak buldum. Ne?
pembeyi sever misin? Pembe seviyor musun ya sen? O zaman doğum gününde sana pembe ya anime kızı alacağım.
Evet, evet, evet.
Uyu uyu uyu. Oğlum manzaraya bak. Manzaraya bak. Oğlum çok güzel manzara. Gel gel. Çabuk çabuk. Kanka şu an ay tam önümüzde. Çabuk. Direkt tut.
Anime kızlarının gel.
O zaten oldu. Oluyor. Zaten gerçek.
Rüyasları istiyor.
Sebepsiz yere atmadım seni. Onlar zaten gerçek. Hı. Çık. Çık. Hı. Şöyle miydi lan Creeper'ın yüzü? Yok. Daha küçüktü.
Ya alttan baksana.
Şöyleydi.
Ver, ben yaparım, ben yaparım. Ver.
Hayır böyleydi, böyleydi.
Ver, ver.
Haksız yere kırıyorsunuz. Hah. Adam ol böyle. Kırma. Bisiklet kasko. Kırma. Kırma kaskımı.
Kaskımı istiyorum. Kaskımı geri ver dedi.
Yünün var mı bir tane beyaz yün?
Yok. Oraya koy. Hayır, buraya koy. Daha iyi.
<laughs> Oğlum ağlayan bebeğe benzedi.
<laughs>
Oğlum 25 dakika olmuş.
Ya
Neyse dur.
ben
Dur şunları şöyle kapatayım da. Hatta kapatmayacağım. Şurayı kapatmayacağım ya.
bugünlük bitirelim ya.
Kapatmayacağız şurayı. Tamam.
Bugünlük bitirelim videoyu.
Aynen bitirelim.
Yarın devam ederiz zaten.
Yarın değil. 2 gün sonra.
Yarın yeni bölüm. Niye?
Düşük kanallarda böyle hata yapmak kötü bir şey. Yani kimse yapmasın bu hatayı. Ben yaptım. Bir daha da yapmam diyor. Direkt. Tamam. Dur yat.
İntihar ediyorum.
Yat yat. Yat hadi. Yatsana yat yat. Hadi görüşürüz arkadaşlar.